Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr.
Sigorta Haber'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu programımızın konuğu Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi üyesi Yener KOÇER. Yener abimizle bugün bu süreci konuşacağız. Son günlerin en tartışmalı süreci trafik sigortalarında tek fiyat konusunu konuşacağız. Tabii zamanımızda kalırsa aynı zamanda Covid-19'un özellikle kendi bölgesindeki yani Kayseri'deki etkilerini, acenteler etkilerini konuşmaya çalışacağız. Yener abi hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol Erhan, sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz bu süreçte. Şimdi Yener abi direkt hemen konuya girelim. Şu trafik sigortalarında tek fiyatla ilgili ne söylersin? Bu süreci birazcık bize anlatabilir misin? Bu tartışmaları biraz anlatabilir misin?
Evet, son günlerde gerek sosyal medyada gerek de basında oldukça herkesin konuştuğu fakat acentenin bir konuşmadığı, gerçek acentelerin suskun kaldığı bir süreç yaşıyoruz.
Evet. Hı hı, evet.
Sosyal medyada da insanlara inanılmaz derecede içerikli bilgi kirliliği olduğuna inancım var. Ama işte bu sürece nasıl gelindi? Önce onu şey yapmak lazım.
Aynen, aynen öyle abi. Bize bir anlatabilirsen.
Bu sürece biz hazineden işte farklı farklı istekler doğrultusunda sonuçta bu süreç sahadan geldi Erhan'cığım.
Evet.
İnan ben de SAİK'e girmeden önce ben de böyle bir kabuğunda etrafını görmeyen, sadece ilimde acentelik yapan ve çevre illerle hiç ilgilenmeyen bir acentelik yapım vardı.
Hı hı.
Fakat Anadolu'yu dolaştıkça, insanları dinledikçe, insanlarla konuştukça inanın sonuç geliyor trafik sigortası.
Evet.
Elazığ'a biz depreme gittik. Bu deprem bölgesinde biliyorsunuz o DASK'taki yönetici Mete Bey işte DASK'ın üst yönünde SAİK olarak biz de vardık.
Evet. Evet.
Elazığ'da deprem olmuş, DASK'la ilgili bilgiler veriliyor. Sonuç geliyor trafik sigortasına. Anadolu'yu 36 ilde bir çeşitli organizasyonlar yaptık.
Evet.
36 ilde hatta sigorta şirketlerinin toplantılarına gittik. Toplantılarının sonuçta da her şey trafik sigortasına endeksli bir hayat yapıyor. Burada Çözüm olarak, tek olarak, alternatif olarak biz işte hazineyle konuşmasında en sonunda dediler o zaman bunu sabit yapalım. Sabit fiyata geçelim.
Evet.
Ha olabilir mi? Olmayabilir. Ama bunun alternatifleri var. Olmayabilir. Aslında ben de Levent Bey gibi düşünüyorum. Bu işin doğrusu, neti doğrudan tanzimin ve tam serbestlik taraftarıyım. Hazinenin sadece sigorta şirketlerini mali bilançolarla, mali yapılarını denetlemesi taraftarıyım.
Evet.
Ama şu süreçte bir de zamanlama olarak pandeminin ortaya çıkması, pandemiyle beraber olduğu zaman bu hararetler çok farklı yönlere gitmeye başladı. Zaman bu zaman olmamaya başladı.
Evet.
Dolayısıyla evet bu iş böyle bir gündeme geldi. Bu işte acente mağdur. Ha bu acenteye ne katacak? Acentenin üstündeki operasyon yükü azaltacak. Acente diğer branşlara daha çok ağırlık verecek. Daha az zamanlı üretim, farklı branşlarda gelişme, eğitim gibi konuları ön plana çıkacak. Erhan'cığım ben 30 yıllık acenteyim.
Evet.
30 yılını sektörde 30 yılını tamamladım. Biz bu trafik olayının serbest daha önceki zamanlarda biz ayın ilk haftasında bütün poliçelerimizi yenilerdik.
Hı hı.
Ayın 25 gününü pazarlama, işte farklı ürünlerde ürün geliştirme, şuradaki toplantı, buradaki toplantı, farklı bir zamanımız olurdu.
Hı hı.
Fakat şimdi trafik sigortasında bir haftaki sonrayı müşterimizi arayamıyoruz.
Evet.
Bir gün önce arıyoruz. Niye? Bir hafta fiyat farklı, bir hafta sonra fiyat farklı. Bu aradaki kıskacın da bu kadar uzun süre soluklu olması bu şikayetleri insan sahadan daha çok gündeme getirdi. İşte birinde 300 lira, birinde 1300 lira. Yani 300 liraya yapan da para kazanıyor, 1300 liraya yapan da para kazandırıyor.
Evet.
Acente şöyle diyor o zaman. Geçen sene araba 50 liraydı, bu sene araba 100 lira. Geçen sene ben primi 1000 lira almışım, bu sene 300 lira. Ve işte mevcut.
Evet.
Bir de <clears throat> sigorta şirketlerinin bu konuda zarar etmeyeceği, sürdürülebilir model olmasını istiyoruz. Evet, bu tek fiyatta şimdi çeşitli şeyler de gelecek. Yani her şey dört dörtlük olmayacak ama sigorta şirketleriyle beraber sahada sigorta şirketleri, hazine, sigorta acenteleri, SAİK, Bir yapı olarak aklı bilinçte bu çözüm, bu problem ortaya yatırıldı. Artık bu problemi bir şekilde aşmalıyız.
Bir şekilde buradan bir karar çıkması lazım yani, öyle mi diyorsun abi?
Acente bir şekilde buradan bir,
Yani bu sadece tek fiyat konusu değil, buradan komisyonun yükselmesinden tutalım da artık bir şeylerin standart hale getirilmesi gerekiyor mu? O mu söylemek istedim?
yani bir şeylerin standart hale gelmesi lazım. İnanın son belki sen 10 yıllık bir ve kendinden de dinlediğim kadarıyla herhalde 10 yıllık bir acenteliğin var. Belki sen başladığından beri bugüne kadar 10 yıldır trafik sigortasıyla şey yapıyorsun.
Evet. Evet.
Gündem oluşturuyor. Yani ortalıkta bir hastalık var diyelim. Bir adam bir kanser olmuş. Ya bu adam ölecek ya bu adama kemoterapi yapıp ayağa kaldıracağız.
Evet.
Başka bir şey yok.
Çaresi yok, evet. Şimdi abi buna eklemek istedikleri varsa ekleyebilirsin. Şeye bağlamanı istiyorum. Bu Covid-19'un bir de bölgendeki durumunu öğrenmek istiyorum, etkilerini. Tek fiyat konusunda eklemek istediklerin var mı?
Tek fiyat konusunda eklemek istediklerim, evet, sosyal medya insanlara kullanması lazım. Ben pek fazla sosyal medyayı kullanan bir kişi değilim.
Hı.
Fakat sosyal medyada yapılan hakaret dolu sözleri lütfen arkadaşlar biraz daha evet eleştirilebilir. Tek fiyatla eleştirilecek.
Evet.
Acente komisyonları da masaya yatırılacak. Sonra doğrudan tanzimle orta gündeme gelebilir. Fakat insanlar birbirlerini eleştirirken lütfen biraz daha hoşgörülü ve bilgili şekilde eleştirilmesini, üslubunu korusunlar abi.
Üslubunu korusunlar. Evet. Peki abi, Covid-19 son 2-3 dakikamız. Covid-19'un acente etkilerini, özellikle bölgendeki etkilerini konuşmak isterim. Ve sigorta şirketlerinin bu süreçte aldıkları aksiyonlar sence yeterli mi? Ondan sonra yavaş yavaş programı kapatalım. Buyur.
Vallahi ben Kayseri'de bir acenteyim. Dediğim gibi yaklaşık 30 yıllık bir acentelik şeyimiz var.
Evet.
Covid-19 evet ilimizde zaten biliyorsunuz siz de İstanbul'dasınız. Biz de sokağa çıkma yasakları uygulayan 30 illerden daha Covid-19'u engelleyemedik.
Evet.
Yaklaşık bir 1000 tane gibi vaka olduğunu ve 30 tane yakında ölü olduğunu
Biliyorsunuz.
biliyoruz.
Evet.
Ama daha da bu süreç <clears throat> devam ediyor. Umarım artmaz. Bir kere şu ortamda hepimizin bir sağlığını önce güvence altına alması lazım. Trafik sigortası sabit de olur, acente komisyonda fazla olur, doğrudan tanzimde gündeme gelebilir. Fakat biz bunları istişare yaparak, konuşarak insanların bu konuları masaya yatırıp uzlaşı şeklinde kalacak. Şimdi evet bakıyoruz 3 acente, 5 acente bir gündeme geliyor ama altıncısı farklı görüş olacak. Bu zaten hayatın içeriği. Başka yolumuz yok bunlar.
Evet. Karşı karşı.
Covid-19'la ilgili de karşı işte dediğim gibi ilimizde böyle bir vaka var. Biz de daha bir risk grubundayız. Ofislerimizi açmaya çalışıyoruz. Ama personelimizin yarısı evde, yarısı ofislerimizde. Tamamen ofisini kapatan, evden destek veren arkadaşlarımız var. Bir kısmı personellerini eve izinli gelip kendisinin ofisini açan arkadaşlarımız var. Hayatımız böyle devam ediyor abi.
Evet. Bir süre daha böyle devam edeceğiz sanırım ya. Her yerde olduğu gibi Kayseri'de de durum aynı anladığım kadarıyla. Zorluklar içerisinde şu anda acenteler hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Yener abi çok teşekkür ederim. Hani kısa ama anlamlı bir sohbet oldu. En azından sen de SAİK üyesi olarak görüşlerini iletmiş oldun. Bu ekranlardan biliyorsun hani bugün SAİK üyelerini ayırdık ve hepsinin görüşlerini teker teker almaya çalışıyorum. Tekrardan ağzına sağlık, çok teşekkürler. Eklemek istediklerin son cümlelerin varsa alayım, yoksa programı kapatıyorum.
Erhan'cığım, bu kadar bu konu gündeme geldi, bu kadar tartışıldığına da göre, herkesin bir yorum yaptığına göre demek ki bu bir problem.
Aha.
Hayatımızda bir trafik sigortası bir problem.
Evet.
Bunu masaya yatırmamız lazım. Bunu buradan çıkan sonuç acente komisyonu da olabilir, doğrudan tanzim de olabilir, tek fiyat da olabilir.
Evet.
Ama sahadan aldığımız izlenim, ufak illerimizde, orta ölçekli yapılardaki izlenimden bunun artık bir an önce faaliyete geçmesi, sonuçlanması,
Hı hı. Evet, sonuçta. Yani ortada bir hasta var. Hastanın bir şekilde hızlı bir şekilde ameliyat edilmesi lazım. Konu bu.
ameliyat edilmesi lazım.
Evet.
Kesinlikle. Ama bunun içinde sigorta şirketleri olacak, TSB olacak, acenteler olacak, ilgili herkes olacak, hazine olacak.
Herkes olacak yani sektörde. Herkes olacak.
En azından bir masaya oturabilirsek, hep beraber karşılıklı olursa, zaten oturuyoruz da bir sonuç çıkmıyor.
Hı hı. Bir çözüm çıkartılacak. Evet.
Sonuç çıkmıyor. Ama böyle bir sorun gündemde tutulur, masaya oturabilirsek sonuçta bu işten acentelerin karlı çıkacağı görüşündeyim.
Evet. Abi çok çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Seni yorduk bugün böyle. Bugün programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Odalar Borsalar Birliği, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi üyesi Yener abimiz, Yener KOÇER abimizdi. Onunla kısaca süreci konuşmaya çalıştık. Tek fiyat konusunu konuşmaya çalıştık. Tabii bu tek fiyat konusu bu kadar kısa süreçte konuşulacak konu değil. Ben her videoda söylüyorum fakat hani en azından belli noktadaki insanların görüşlerini almak da önemli. İşte biraz önce söylediğimiz gibi bütün görüşler belki bir potada toplanacak ve aynı masada bu çözümler üretilmiş olacak. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr.